Hayatı sen de beni. Lanet olsun bana, seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Sana hiç değmezmiş tertemiz duygularım, geç de olsa öğrendim.
Türkmeneli Televizyonu'nda tarihi final. Yıldızımız Sen Ol şampiyonu belli oldu.
Yıldızımız Sen Ol şarkı yarışmasının final gecesinde büyük heyecan yaşandı.
Türkmeneli Televizyonu ekranlarında bir ilk yaşanan ve haftalardır heyecanla takip edilen Yıldızımız Sen Ol şarkı yarışması görkemli bir finalle izleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı. Büyük finalde sahneye çıkan genç yetenekler hem jüriyi hem de izleyicileri büyüleyen performanslar sergiledi. Salonu dolduran coşkulu kalabalık her şarkıda alkışlar ve tezahüratlarla yarışmacılara destek verdi.
Yıldızımız Sen Ol ses yarışması, maratonu bugün sona erdi. Bugün finaldayız. Yani biz jüri olarak arkadaşlarım benim Üstad İhsan, Üstad Yaşar'la birinci turda, ikinci turda yani onlarca sanatçıları, yarışmacıları daha doğrusu onları dinledik, seçtik, eledik.
Çoxdandan bu proqram olmayıb. Hakikaten çok güzel bir programdı. Ben de çok sevindim. Burada ilk aşamada jüri olarak jüriydim ben. Benim için her onu da yıldızdı. Hakikaten her birinde bir tadı var. Çok tebrik ederim bu kazanan yarışmacımızı.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi yarışmayı salondan takip edenler arasındaydı.
Yıldızım Sen Ol programında finalinde misafir olduk. Gerçekten güzel bir şarkıcılar, hocalar, ustalar diyebilirim yani ortaya çıktılar. Gerçekten böyle değerli gençlerimizle gururluyuz. Bütün katılanları ben tebrik ederim. Başta Türkmeneli Uydu kanalının genel müdürü ve ekibi. Ve aynı zamanda emeği geçen bu programın düzenlemesinde hepsinde. Katılan Mustafa ise ad olarak ama ben bilirim bütün katılımcılar hepsi kazandı.
Yarışmanın sonunda halk oylamasıyla gelen büyük sonuç açıklandığında heyecan doruğa ulaştı. Gecenin yıldızı, güçlü sesi ve sahne enerjisiyle öne çıkan Mustafa Benna oldu.
Mustafa Mehmet!
Alkışlar eşliğinde sahneye çıkan Mustafa, Türkmeneli'nin gururu haline geldi.
Bu programda çok güzel şeyler alıştım. Arkadaşlarım fazla oldu. Çevrem geniş oldu. Vallahi öncelikle yok. Ben bu işe girende yani düşünmemiştim niye çıkım. Hamdolsun çıktık, kazandık. O bir kardeşlerim de çünkü aynı benim kardeşimdiler. İnşallah farkı yoktu. Hemen özleri. Duygularım yani açığa bilmirəm. Çok yani sevinçliyim ve herkesin çok teşekkür ederim. Ve Türkmen kanatından da çok teşekkür ederim. Bu güzel şeyi bizim için sunduğu için.
Bu yarışma sadece bir müzik şöleni değil, aynı zamanda Türkmen gençlerinin sanatla buluştuğu tarihi bir an olarak hafızalara kazındı.
Değiller vazgeç yerden karadı baktı. Fikrinden çıkardı özün bir başka yardı.